Selamünaleyküm sayın seyirciler ve arkadaşlar. Bugün sizinle Doors oynuyoruz. Geçen videoda Pressure oynamıştık. Şimdi Pressure oynadık oğlum, Doors'u da özledik ya. Biraz da Doors oynayalım dedik. O yüzden şimdi Doors oynayacağız.
Selamun aleyküm, ben de varım.
Hemen gidelim. Evet, kardeşim gene var her videoda olduğu gibi.
Abi sonucu oluştur.
Hayır, direkt girdim, bir şey olmaz.
Tamam.
Bir şey olmaz. Fakat yoğun istek üzerinde tekrar Pressure oynayabiliriz.
Evet.
Eğer çok isterseniz.
Evet, bu videoyu 32 milyon olarak çeksek abi.
He, sadece kafam var ben dedim nerede? Burada uçan bir gözlük var. Heh.
Işığa giren belki bize katılır bir şey.
Heh. Heh, oluyor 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 oluyor. Hadi dol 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 dol. Ha, şu birinciyi bitirdikten sonra bak yorumlara yazın. Birinciyi yani birinci katı bitirdikten sonra arka kapıyı mı oynayalım? O Rooms mu oynayalım?
Sen çıkmıyor musun yine?
Yani bir dur. Rooms mu oynayalım? Yani Doors'dan farklı bir boyuta geçip oynadığımız Rooms'da mı Rooms mu oynayalım? Yoksa ikinci katı mı oynayalım? Lütfen belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.
Ama Rooms'da doğrusun oyunu.
Ya Doors'un içinde oyun zaten abi. Ne sallıyorsun sen de? Doors'un içinde direkt oyun.
Evet. Abi sen çıkmıyorsun ki. Sayfayı yenileyip duruyorsun.
İyi, ben çıkayım, sen bana katıl.
Ben sana...
Jeez my daughter. Şunu sağ tarafa al.
Sen bana katıl.
Tamam sen gir. Ben sana katılacağım işte diyorum.
Sen o değil. Az önce sen bana katıl dedin de.
Öyle demedim. Ah, bu ne lan?
Ne?
Ya çok doğru olduğuna inanmıyorum ama arkadaşım şimdi bir tane şey attı. Tamamdır, video planı değişti. Arkadaşımın attığı oyunu oynayacağız. Sonra doğru oynayacağız.
Ya abi.
100 Robux için parkur yaptı hemen 100 Robux.
Abi gelemiyorum ki ben.
Ya tamam, birazcık sakin ol be.
Ha?
Şimdi 100 Robux için parkur yap.
Gelemiyorum.
100 Robux için parkuru tamamla.
Lan bu Roblox'a ne oldu ya? Çık be. Girdi. Hı. Steal a Brainrot'da oynayabiliriz eğer. Çok isterseniz yorumlarda yazın, Steal a Brainrot'da oynayalım mı? Hepsini belirtin lütfen. Oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa yorumlardan belirtebilirsiniz. Tabii ki de kullandığım aracın durumunu göze alarak lütfen seçin. Bazı oyunları çok oynayamayabilirim çünkü. Oo. Bu ne? Robux'ları almak için gruba katılın. Davet et, kazan. Davet edeyim. Kime davet edeyim? Dur bu oyun yüklesin. Arkadaşlarım nerede? Heh. Davet et, davet et. Davet et, davet et, davet et, davet et. Davet edeyim, kazanayım değil mi? Hayır. Oha arkadaşım bayağı gitmiş he. Genel teknik. Ama misafir çocuğu diye isim mi olur ya? Kardeşim yürü. Anlasın. Ha zehir. Öyle desenize ve niye bu kadar gecikti ve niye oyun dondu? Biraz sıkıntı çekiyor olabiliriz. Alo. Ben geçemedim, sen geçebilecek misin? Buradan geçtim. Ortadan geçti. Tekrar ortadan geçti. Sağdan geçti. Hayır yani nasıl geçti? Bak şimdi. Bir dakika lan. Arkadaşım öldü. Sağ taraf. En sol taraf. Orta taraf. Sağ taraf. Hop checkpoint. Checkpoint aldım. Hop checkpoint aldım. Checkpoint aldım. Değme. Niye bu kadar donuyor oğlum oyun?
Ben nasıl değilim onu sallamayın ya. Arkadaşım nerede şu an? Oha! Lan ben oraya nasıl yetişeceğim? Dur dur dur. Halledeceğiz. Bu arkadaşım uçmuş gitmiş. Ona ben nasıl yetişeceğim? Zıpla zıpla. Hı. Yok oluyorlar mı?
Abi gelemiyorum ki, kaçırdım hatası diyor.
Oluyorlar. Yok oluyorlar. Yok oluyorlar. Hoppala. Gel gene düştü arkadaşım. Düşmesi iyi aslında. Ona yetişebilirim bu şekilde. Dero vero da cheese my daughter. Lan niye zıplıyorsun oğlum kendi kendine ya? Uy, yaşasın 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 yaşasın. Cheese my daughter.
O oyunun adı ne?
Hoppala hoppala hoppala. 100 Robux için parkuru tamamla.
Ben yazsam çıkmadı. Abi hadi gel ya.
Tamam devam. Mikrofonu kapalı unutmuşum. İki saattir söylediğim hiçbir şey duymadınız. <laughs> Maalesef. Böyle olacak. Hop. Bu zor ama ya. Bu zor ama. Ama dur. Ya kalkanım var oğlum, nasıl ölüyorum ya? Kalkan boşuna mı var? Kalkanım var, ölüyorum. Ne kadar saçma. Bitirdin mi? Bitirmemişsin, güzel.
Oğlum bu oyun hileli lan. Oradan nasıl geçecek? Hop. İmkansız lan burası. Hileli oyun. Sakin olalım. Ne kadar hileli olursa olsun oyun sonuçta. Bak, dik yerler yapmayın. Ne kadar saçma bir şey. Değmedim. Ya oğlum bu kafayı yiyeceğim ya. Ya gene de. Hileli oyun. Bu ne biçim oyun? Demiyor ki ben oraya. İçten oynayacağım lan. Hop. Değmedim. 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 Hop. Gene. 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 Uf. Sonunda. Tekrar dıştan. Tam yok olmuyorlar. Yavaş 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 yavaş. Arkadaşımız nerede? Hop, bitirdim mi? Bitirdim mi lan o? Benim kanka nerede? Oyundan çıktı mı? Çıkmış. F.
Balon mu?
Şu zıpla. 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 Yes. Lan gene mi burası? Lan değmedim. Tuhaf oyun. Ya oğlum değmiyorum. Ne fark ettiniz mi? Ayak bloktan aşağı iniyor. O yüzden değdim sandı herhalde. Bak bu sefer değdim, tamam. Zaten değdim. Bak geldim. Geldim. Değmiyorum hala. Bak. Hala değmiyorum. Hala da değmiyorum. Hala değmiyorum. Hala değmiyorum. Hala değmiyorum. Hala değmiyorum. Hala değmiyorum. She's my dog.
Fatih oyundan çıkmış Roblox'tan.
Tam burası değil.
Ama adı da değiştirmiş. Fark ettin mi?
Ney? Muz Fatih. İşte Muz Altre Fatih.
Yok, adı değişmiş. Ben de öyle gözüküyor.
Lan kırmızı yani. Kırmızı. Sağ, orta, sağ. Sağ, orta. Ya araya bariyer koyacağız gerizekalı.
Abi sen kendi sunucuya katıl. Ben senin sunucuya katılayım.
Susar mısın? Susar mısın? Yeşil. Heh. Hadi. Yes. Burası burası. Şimdi çok dikkatli olmalı.
Şehir Büyük diye bir oyun var ya. Şuna bak. Şehir Büyük. Ana. Kapılar yeniden inşa edildi diye bir oyun var.
Hayır. Bakın sağ, orta, sağ, sol. Sağ, orta, sağ.
Onun taktiği var he.
Bu öyle değil. Bu zehir.
Hı.
Hepsinden geçebiliyorsun yani ama bazıları zehirli. Sağ, orta, sağ, sol, sağ.
Ya kırmızı. Ya değmedim ama bir piksel ne ya öf.
Sağ, orta, sağ, sol.
Biliyoruz. Sağ, orta, sağ, sol. Tekrar sağ.
Sol.
Sol. Sağ. Ha, ortayı. Sağ, orta, sağ, sol, sağ. Sağ. Orta. Sağ. Sol.
Ya şey.
Ben gidiyorum bu oyun.
Gel o senin yapalım.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Çok sinir bozucu ve nefret ettiğimiz bir oyun. Bir dahaki videoda hangi oyunu oynayalım lütfen söyleyin. O halde hepinize görüşürüz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarak her yeni videodan anında haberdar olabilirsiniz. O halde görüşürüz. Bay bay.